Her Şey Yolunda kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Öncelikle İrem Derici sevenler videoya beğeni yapmayı unutmasınlar. Şarkıcı İrem Derici İstanbul Caddebostan sahilinde on Şubat Çarşamba günü altı arkadaşıyla maskesiz ve sosyal mesafe kurallarına uymadan piknik yaparken görüntülenmişti. Haberimizin ayrıntılarına geçmeden önce kanala abone olup bildirimleri açmayı unutmayın arkadaşlar. Kanala abone olup bildirimleri açmayı unutmadıysanız şimdi haberimizin ayrıntılarına geçelim. İrem Derici kendisini görüntüleyen gazetecilere siz bir yasak bir şikayet görüyorsanız en yakında bir bakanlık arayın. Onlar çözsün, size kalmadı. Şikayet edebileceğiniz bir yer varsa gidin oraya şikayet edin diyerek tepki göstermişti. Kadıköy Kaymakamlığı sosyal medya hesabından yapmış olduğu paylaşımla ünlü şarkıcıya para cezası verildiğini açıkladı. Yapılan açıklamada bazı basın yayın organlarında şarkıcı İrem Derici ve arkadaşlarının Covid on dokuz tedbirlerinden olan sosyal mesafe ve maske kurallarını ihlal ederek sahilde piknik yaptıklarına ilişkin haberler yer almıştır. Kadıköy İlçe Emniyet Müdürlüğü'nce yapılan araştırmalarda paylaşıma konu olan ve içeriği itibariyle Covid on dokuzla mücadele kapsamında alınan tedbirlere aykırılık teşkil eden bu görüntülerin on sıfır iki iki bin yirmi bir günü saat on sekiz otuz sıralarında Caddebostan sahilinde çekildiği tespit edilmiştir dedi. Kaymakamlığımızca yasak ihlalinde bulunan İrem Derici'ye toplamda dört bin üç yüz altmış dokuz Türk Lirası idari yaptırım cezası uygulanmıştır. Hoşça kalın arkadaşlar. Allah'a emanet olun.